Peride Celal'in aynı isimli romanından uyarlanan Gecenin Ucunda dizisinde heyecan tırmanıyor. Neslihan Atagül, Kadir Doğulu ve Tuğba Ünsal'ın başrollerinde yer aldığı dizide dikkat çeken bir Nermin karakteri var. Kazım Işık'ın Macide'ye aşık olmasının ardından tam anlamıyla bunalıma giren Nermin, koskoca konakta yalnızları oynayan birisi olarak karşımıza çıkıyor. Nermin her ne kadar gösteriş meraklısı biri olarak görülse de mutsuz birisi. Nermin, Kazım ile çocuk yaşta evlenmiş. Üsküdarlı, orta halli bir ailenin kızı. Çocukları olmuyor. Kazım Işık'ın aşkı Nermin'e geçen yılların neticesinde azalmış. Bu ilgisizlik, sevgisizlik Nermin'i sarsarak karanlığa doğru götürüyor. Gel zaman git zaman Kazım Işık, Macide'ye aşkını ilan etmesinin ardından Nermin'den ayrılmak istediğini ona iletiyor. İşte bu istek Nermin'i önce sarsıyor, daha sonra Nermin bu ayrılık teklifini kabul ediyor. Çok geçmeden Nermin bir botla denize açılıp intihar ediyor. Cesedi haftalar hatta aylar sonra ortaya çıkıyor. Nermin'in ölümü sonrası Macide ile Kazım evleniyor ama bir mektup ortaya çıkıyor. Nermin esasında intihara kalkışmadan önce Kazım Işık'a bir mektup bırakıyor. Nermin bu mektubu Kazım'ın kendisine ayrılık kararını bildirmesinin hemen ardından yazıyor. Mektupta ise Nermin ayrılık için hala geri dönüşün olduğunu ve Kazım Işık'ın bunu kendisine bildirdiği zaman her şeyi unutacağını yazıyor. Fakat Kazım bu mektuba yanıt vermeyerek adeta Nermin'in göz göre göre ölümüne sebep oluyor. Kitapta yer alan hikaye bu şekilde arkadaşlar. Fakat Nermin'in hemen ölmesini beklemiyoruz. Belki sezon finalinde bu senaryo gerçekleşebilir.